Tahminime göre yani bir 35-40 dönüm ektik.
Oğlan bir haftadır orada.
Muhtemelen bir 30.
Cümlete. Geçen gün orada da yaptık. Oradan dalı çektirdi artık yapmışlardı.
Oradan biraz şuraya geldik. Onları tek tek elle çıkaracağız.
Fiyat onlar herhalde perakende diyor 25'e veriyor İstanbul'da.
Şu an bende mesela İstanbul'da kuru halden istiyorlar.
Aa, müdürüm orası kal büyümemiş daha. Bence çok güzel. Benim hoşuma gitti.
Evin önünde bak sergide var. Bir zaman karpuza yöneldik. Onlara güzel karpuz, internetli karpuz. Biz yani kendimiz o zaman dedikleri getirdik. Yani getirdik. Ama
8-9 ton alıyorlar mı buradan?
Herkes biraz daha ortam sıfır bak.
Bunları birbirine karşılıyor çoğu.
Çapa makinası, ekme makinası hepsini almışız.
Aldınız.
He, almışız hepsini.
şey bu ay
Burada.
He.
o kadar çok 3 çıkar 3.
Bu çıkar mı ya?
Çıkar çıkar ya. Bunu
Aha, getir araba.
şey yapalım.
Muhammed bir işimiz.
Geçen burayı böyle 3 aşağı 5 yukarı şey yaptım.
Sahibi.
1000.
Yıllarca bir çiftçilik yapmaktayız. Bu sene ilk olarak sarımsak ektik. 40 dönüm sarımsak ektik. Yani beklentimiz daha fazlaydı. Acemi olduğumuz için biraz yani eksiklerimiz oldu. Gene de 30 tonun üzerinde beklentimiz var. Bunu piyasaya Almanya, Irak, İsviçre gibi dışarıda da içeride de tüketme şeyimiz oluyor. Yani yapacağız İnşallah Allah'ın izniyle. Beklentim de 30 ton civarında, 30 ton da kaldırırsam yani gene güzel bir kazanç. Çünkü hem yurt dışına hem yurt içine tüketmeyi düşünüyoruz. Bağlantılarımızı yapmışız.
Eksiklerimiz oldu ha çapada, ha sulamada. Bunu daha geliştirerek makinelerini, araç gereçlerini tamam inan yaptıktan sonra daha verimli bir şekilde inşallah kazançlarımız olacak. İleriki senede daha büyük, yani 50-100 dönüm kadar ekmeği planlıyoruz. İnşallah.
Bingöl İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak kırsal alanlarda alternatif gelir kaynakları oluşturmak amacıyla projeler üretmekteyiz. Bugün de ilimizde ilk defa ekimi yapılan ve bugün de hasadı için gelmiş olduğumuz çiftçimizin tarlasında bulunuyoruz. Hamdolsun verimimiz çok güzel. Antibiyotik deposu olarak adlandırılan sarımsağın dişleri iri, tadı, aroması gayet güzel olarak görünüyor. İnşallah bundan sonra da ilimizde sarımsak ekiminin yaygınlaştırılması amacıyla projelerle çiftçilerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Burada
O kadar çok 3 çıkar 3.
3 çıkar mı ya?